Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Recep Çolak. Atatürk İlköğretim Okulu formatör öğretmeniyim. Branşım din kültürü. Sizin gibi gençlerle böyle aynı etkinlikte bir arada bulunmak beni heyecanlandırıyor. Şimdi hanımın birisine sormuşlar. Hanımlar alınmasınlar, kusura bakmasınlar. Gökyüzünde düğün var demişler. Hanım merdiveni nerede diye sormuş. Şimdi bize de bazen böyle soruluyor. Yani kapı açılıyor. Şurada bir kişisel gelişim çalışması var. Nereye olsa gidiyoruz. Ankara'ya gidiyoruz, İstanbul'a gidiyoruz. Gerekirse Mars'a da gideriz yani. Ama bundan sonra ben inanıyorum ki herhangi bir yere gitmemize gerek kalmayacak. Çünkü Allah nasibimizi ayağımıza yollamış hocamızı. Hocamız ayağımıza gelmiş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bu çalışmayı bir fırsat olarak değerlendiriyorum ben. Tabii baştan benim düşüncem yani şu an farklı bir mecraya kaydı. Tahmin ediyorum ödevimiz de olacak. Yani sonuç elde edeceğiz.
Bir şey yapacağız.
Ben yani bir sonuç için düşünmemiştim bu etkinliğe katılmayı ama gerekirse o sonuca da ulaşmaya çalışırız.
Ortaya
Teknik bağlamda ben kendimi geliştirmeyi düşünüyordum. İnşallah en güzel sonuçları da elde ederiz. Antiparantez şunu da ilave edeyim. Çocukluğumdan beri ben sinemaya yatkın birisiyim. İlk seyrettiğim film de Kabadayı idi. Kabadayı'dan başladık. Sonra işte yabancı film furyasına daldık. Daha sonra psikolojik filmler, işte bilim kurgular falan, bilim kurguların altyapıları falan. Her ne kadar bu konuda yani bir açılımımız olmasa da bir altyapı var. Zaten ben biraz da böyle saman altından gidiyorum. Yani bir nevi bilinçaltı çalışıyorum sürekli. Halen daha veri toplamakla meşgulüz. İnşallah bir patlama olmaz. Şu baraj
topladığınız verilerden bir gün bir seminerde bekleriz sizden.
bilemiyoruz. Yani bir baraj gibi mesela şu son dönemdeki baraj handikapı gibi bir patlamaya sebep vermeden inşallah sonuç alabiliriz.
Yani.
Bu da tabii olursa sayenizde olur. Ben hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.